Esenyurt Karakolu'na kolonya götüren Murat Övünç, kolonya hediye ettiği polislerin kendisine iğrençsin dediklerini söylemişti. Övünç'ten Süleyman Soylu açıklaması geldi. Sosyal medya fenomeni olan Murat Övünç, polislerin kendisine iğrençsin dediklerini ileri sürmüştü. Bu açıklamasından sonra Övünç sosyal medyada gündem oldu ve kendisine destek mesajları geldi. Aslında Murat Övünç'ü çok eskiden beri tanıyoruz. Instagram ve Twitter kullananlar son günlerde kendisini keşfettiler. Aslında o eskiden beri fenomen ama son videolarıyla adından tekrar söz ettirdi. Peki sosyal medya kullananlar Murat Övünç'e neden bu kadar ilgi gösterdi acaba? Murat Övünç ilginç bir kişi. Aynı zamanda yardımseverliğiyle de tanınıyor. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında dünyaya geldi. Vanlı. Ailenin beş kardeşten en küçüğü. Uzun yıllar tarot falı baktı ve yaşam koçluğu yaptı. Sosyal medyanın yaygınlaşması sonucu hayatımıza girdi. Fenomen oldu. Özellikle Instagram videolarıyla adından söz ettirdi. Verdiği tepkiler ve hafif peltek konuşması onun daha fazla ilgi çekmesini sağladı. Aslında Murat Övünç'ü gündeme getiren farklı videolar var. Ve en önemlisi ise yanık görümce. Yanık görümce videosu şu. Görümcesiyle erkek kardeşini uygunsuz bir şekilde yakalayan kadının videosuna yanık görümce diye bağırması büyük bir olay olmuştu. Ardından Murat Övünç koronavirüs yüzünden evde kalıyor ve tüm Türkiye gibi günlerini evde geçiriyordu. Ve sıkıldığını da çektiği videolarla gösteriyordu. Canı çok sıkılınca takipçilerinden yardım istedi. Onlar da kendisine bir online dizi izleme platformunu önerdiler, yani Netflix'i. Ama Netflix'in ismini söylerken biraz zorlandı. Netflix, gel bana da bağla gibi bir şey söyledi. Bu seslenişi, daha doğrusu Netflix'e hitap şekli bir anda gündeme geldi. Hatta şirket ismini sosyal medyada Netflix olarak değiştirdi. İşin bir de arka tarafı var. Murat Övünç bu durumdan şikayetçi. Çünkü kendisi yıllardır muhtaç insanlara yardım ediyor. Ama böyle bir şeyle daha çok konuşulmasına biraz üzülmüş. Yani insanlara yardım etmek gibi güzel şeyler yapıyor ama bununla gündeme gelmiyor. Onun yerine Netflix demekle gündeme geliyor. Kendisinin milyonlarca takipçisi var. Tavırlarını da samimi buluyorlar. Bu sefer gündeme gelmesinin sebebi de polislerin kendisine iğrençsin dediğini ileri sürmesi. Polis karakoluna kolonya bırakan Murat Övünç, polisin kendisine iğrençsin dediğini öne sürdü ama buna rağmen yine de polisleri sevdiğini söyledi. Murat Övünç sosyal medyadan konuyla ilgili paylaşımlar yaptı. Daha sonra Süleyman Soylu ile ilgili bir açıklama yaptı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yaklaşımına teşekkür etti. Murat Övünç şöyle dedi. Esenyurt'ta olumsuz olay yaşadım. Sağ olsun İçişleri Bakanım Sayın Süleyman Soylu'ya, Esenyurt Kaymakamı'na çok teşekkür ediyorum. Bütün müdürlerime, emniyet müdürlerime çok teşekkür ediyorum. Telefonum susmadı. Allah bin kere razı olsun. Aynen durmayacağım, yola devam edeceğim. Bütün polis kardeşlerimi, emniyet mensuplarımı çok seviyorum. Sosyal medya fenomeni olan Murat Övünç'ün iki nokta üç milyon takipçisi var. Kanalımız Herkes Şok'a abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.